altmış beş yetmiş kilometre hızla basıyorum şu anda. Tam yerinde vites düşürmemiz lazım. Allah, tam yerinde düşüremedik. Tam yerinde düşüremedik. İstop etti, evet. Tam da. La vur bana. Vur arkadan. Vur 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 vur. Eyvallah eyvallah. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün dedelerin dedesi Vabis kırkayak yüz yirmi dört G ile birlikte sırtımızda tam yaklaşık tahminimce otuz otuz beş ton patates soğan yükümüzle şöyle köşeden gözüküyor bakın. Dünyanın en dik rampalarına, dünyanın en tehlikeli ölüm yollarına gideceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu rampadan ulan ben yürüyerek çıkamam buradan. Ama bu dede kamyonumuzu inşallah çıkmayı başaracak. Ben inanıyorum, ben güveniyorum. Çocuklar inanın, güzel günler göreceğiz. Güneşli günler diyorum. Ama tabii bu rampa için doğru bir tercih mi bu araba bilmiyorum. Şimdiden süper bir video olacağını hisseden arkadaşlar kanalı takibi aldı, bildirimleri aktif etti ve videoyu beğendi bile. Haydi bismillah diyelim, videoya geçelim arkadaşlar. Lan araba vitese geçmiyor daha, dakika bir gol bir. Tamam, başladık arkadaşlar. Yani bu dedeyle o rampaları nasıl çıkacağız bilmiyorum ama aracımıza performans arttırıcı, yani dedelere performans arttırıcı mazotlar oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Performans arttırıcı mazot eklemeyi düşündük bir an dedemize. Çıkamazsak öyle bir yola başvuracağız, haberiniz olsun. Dur dur Dafçım, heh, az öteden gel. Şurada hemen tatlı bir rampamız var. Ölüm rampasından önce asıl rampa ileride ama dur bakayım burada. Dur şöyle bir dingili kaldırsam, yükü tek tarafa bindirsem nasıl olur? Bir saniye, daha burada kaldı araba. Dakika bir gol bir. Heh, bak şöyle hafif çapraz yapınca hareketlendi. Biraz da debriyaj tokatlayayım. Tamam dur dur. Burayı rahat çıkarız ya. Biraz patiye sarıyor ama ben heh, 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 tamam çıktı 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 arkadaşlar. Biraz patiye sararak da olsa çıkıyor. Önemli olan zaten öndeki viraj. Orada ne yapacağız onu bilmiyorum ben. Heh, heh. Lan oğlum hadi lan, rampanın ucundayız. Tamam tamam tamam. Biraz zorlanıyor arkadaşlar. Çok yükledik ya. Dedelere yüklenmeyelim arkadaşlar bu kadar. Gözünü seveyim. Dedelerin performansı belli. Yapmayın arkadaşlar. Heh, tamam sağ salim ilk tehlikeyi atlattık. Bana güvenenleri şu anda hissediyorum arkadaşlar. Arkamda hissediyorum bana güvenenleri. Allah, altı değdi, yapacak bir şey yok. Bu yollar böyle arkadaşlar. Aracı gittiğimiz zaman sağlam bir tamirciye götüreceğiz. Lan dedem şu rampayı çık bak, bundan sonra seni sokak arası tamircilerine getirmeyeceğim. Seni gideceğim servise getireceğim. Seni bundan sonra güzel ustalara tamir ettireceğim. Gözünü seveyim şu uf. Of of of, pataküte pataküte vuruyoruz vallahi. Evet geldik. Zurnanın Arthur zar zur cart curt dediği yere geldik. Allah be babisim be. Hadi çık şurayı be. İçi de çok güzel bu arada arkadaşlar. Ben bu tarz eski nostalji araçları kullanmayı çok seviyorum ya. Sizler de izlemek istediğiniz araçları yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Allah. Hadi abi, hadi abi. Oy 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 oy. Oo, dakika bir gol bir. Bu sardı patiye burada. Allah, çekil arkamdan lan, ne oluyor? Abi kupa koptu bir an için. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, ben arkadan sağlam hızımı alıp gelemedim ama bakın ilk elin günahı olmaz. İlk elin günahı olmaz. Bir dakika ben şuradan heh, arabayı şöyle bir arkaya bir daha salayım. Arkalardan sağlam hızımı alarak geleyim. İlk elin günahı olmaz arkadaşlar. Bir kez daha geleceğiz. Bu arada benim dede geri geri daha iyi gidiyor sanki arkadaşlar. Şey de yapalım hatta, dingilleri de kaldıralım. Bir Saniye dur, durduğumuz yerde dingileri de kaldıracağım. Yükü tek lastiğe bindireceğiz arkadaşlar. Ardından da Allah ne verdiyse basıp inşallah rampanın tepesinde size el sallayacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Heh, tamam, dingileri kaldırıyorum chat. Bir saniye. Kalktı mı? Tamam kalktı. Denenin, dedemin e, şey dingileri kalktı arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kez daha. Oraya çok hızlı gitmemiz lazım ya. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Allah çekmedi be. Bas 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 bas, az daha bas, az daha bas, bas be. Yürü be dedem benim be. Hadi be. altmış beş yetmiş kilometre hızla basıyorum şu anda. Tam yerinde vites düşürmemiz lazım. Allah, tam yerinde düşüremedik. Tam yerinde düşüremedik. İstop etti, evet. Tam da yakındık oysa ki. Aha aha dur lan, debriyaj tokatladıkça ilerliyor aslında. Geriden basmaya da gerek yok ha. Birazcık kupa kopacak gibi ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Dedenin zaten ahı gitmiş vahı git kalmış. Büyük ihtimal bu rampadan sonra dedeyi emekliye ayırabiliriz arkadaşlar. Yeter, senelerce dünyanın yükünü çekmiş. Biraz da sefasını sürsün yani. Hadi be dedem be. Arkada bir ton adam bekliyor bizi be. Allah. Arkadaşlar şu arkadaki araçlarda olsaydınız bana ne söylemek isterdiniz? Yorumlarda buranın dakikasını belirterek yazın lütfen. <laughs> Ama küfürlü yorumlar yazmayın mümkünse. Bir dakika. Dingileri de bu arada fazla şey yapmamak lazım. Havada tutmamak lazım. Yükümüz çok ağır. Bu yükle dingil kalkmaz normalde arkadaşlar. Bu yükle dingil kaldırmak bayağı bir risk almak yani. Lan rampanın başına kadar çıktım. Şunu şuradan da çıkamazsan. Ya biraz da çapraza veriyorum şöyle. Heh, heh. La vur bana. Vur arkadan. Vur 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 vur. Eyvallah eyvallah. Allah razı olsun. Bir daha vur bana. Bir kez daha vurursa çıkarız arkadaşlar. Otobüsçü arkadaşımız sağ olsun çok yardımcı oldu bize. Anam ama o da geri geri kaydı bize vurduktan sonra ya. Tamam oğlum zaten düze geldik artık. İlerlesen mi ya Scania, hadi gözünü seveyim ya. Artık yürü ya. Heh tamam tamam tamam, çıktı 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 çıktı. Bak hala da almıyorsun hızını ya. İnanamıyorum ya. Hala buradasın ya. Allah, bir tane daha rampa var. Tamam burayı da çıkarız. Burayı da çıkarız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gaza geldik, hızımızı aldık. Burayı da çıktı mı daha önümüzde kimse duramaz. beşten bire çektim vitesi. Hafiften de sağ sol yapıyorum yine. Ya çapraza vermeden hiç hareket etmiyor arkadaşlar. Bu arabanın hafif hafif çapraza gitmesi gerekiyor maalesef. Ben dingileri yine kaldırayım ya. Yükü tek lastiğe bindirmeden hayatta ilerlemiyor arkadaşlar. Bakın bu arada plakada da otuz dört A K sıfır elli yedi yazıyor yani ona göre. Ta, te, tam tepedeki plakada da A, A küçük yazıyor. Allah. Tamam. Dedemin arabasını bayağı bir sahiplenmişim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Plakayı kendime çevirmişim. Üstteki şapkayı kendime çevirmişim. Hadi oğlum be. Son rampa be. Çık şurayı be. Sana Opet'ten mazot alacağım lan. Şurayı çık lan. Şurayı çık. Sana ünlü mazot markasından şey alacağım. Bak kendime de sansür atıyorum böylece. Gördünüz mü arkadaşlar? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir daha bu dedelere mazot katkısı, yağ katkısı atmadan yola çıkmayacağım abi. Baksanıza hareket etmiyor ya. Be, haydi be. Tamam geldi geldi. Düze geldi. Düze geldi. Devam et. Debriyajı salmıyorum şu an. Yarımda tutuyorum ama yine kurtarmıyor. Şu an saldım debriyajı. Şu anda sağlık.
Evet arkadaşlar, şükürler olsun. Allah'ım bize bu günleri gösterdin. Şu rampa çıkışın hatırına bir beğenileri alabilir miyim be? Arkadaşlar şurayı kenardan geçeceğim. Al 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 al. Buradan aşağı dikildik mi bizim köydeyiz zaten. Heh, aslanım benim vabisim be. Aslanım benim vabisim, senin asaletine kurban be. Tamam. Şimdi yollar düşünsün işte arkadaşlar. Şimdi eseceğiz. Şuradan rampa aşağı bir salayım mı dedemizi? Bakalım kaç görecek. kırk dedi. Bayağı hızlı. Şu anda tam rampa aşağı dikildik abi. Bakalım kaçta gidecek? yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan. Anam sese geçmedi. yüz. Oğlum tamam lan, duramayız lan. Dur yavaş. Oo, retarder motor freni tutmuyor arabayı. Yavaş yavaş. Allah Allah. Vallahi zor durdurdum. Retarder ve motor freni sesi de çok güzel bu arada arabanın ya. Ben bayağı beğendim arkadaşlar. Retarder ve motor freni sesi özellikle beni benden alıyor bu arabanın rampa aşağı. Yollar da muazzam mübarek. Arkadaşlar bu yolların nerede olduğunu soranlar olmuş yorumlarda. Bakın ben bu yolların nerede olduğunu söyleyip o sorumluluğun altına giremem. Bakın buralarda herkes kullanamaz. Tüm şoförler kullanamaz bu yollarda arkadaşlar. Yani gidersiniz, görmek istersiniz. Hani bakacağım dersiniz. Ben bu yolu merak ettim dersiniz. Başınıza bir şey gelir, ben bu sorumluluğu alamam. Ben bu sorumluluğu alamam arkadaşlar. O yüzden bana yolların nerede olduğunu sormayın. Mümkünse sormayın arkadaşlar. Gel bakayım. Oğlum neredeydi lan bizim gideceğimiz firma? Şurada bir yerde miydi ya? Galiba burada bir yerdeydi. Dur şuradan bir dönelim bakalım. Ha, firmayı bulamadım bir an için. Kafam karıştı. Heh, şuradan şöyle bir sağa dönelim. Burası mıydı ya arkadaşlar? İnşallah burasıdır. Bir de kayboluyoruz mu şimdi bu yollarda? Kısa süreliğine bir şey yaşandı arkadaşlar. Yol karıştırma meselesi yaşandı. Ya buraları normalde avcumuzun içi gibi biliyor olmamız lazım. Gözünüzü seveyim. üç senedir ölüm yollarındayım arkadaşlar ya. Yani biliyorsunuz canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın yaptığım platformda yaklaşık üç sene oldu abi ölüm yollarında kullanıyorum. Yani YouTube'da da yine uzun bir süredir varız, burada ölüm yollarında kullanıyorum. Artık bu yolları var ya böyle avcumun içi gibi biliyorum arkadaşlar. Ama işte arada bir karışabiliyor tabii. Yapacak bir şey yok. Baksana adam şey taşıyor lan. Tank taşıyor. Savaş mı çıktı? Ne oluyor?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Haberimiz yok. Biz oturduk burada YouTube videosu çekiyoruz. Bir yerde savaş çıktı herhalde arkadaşlar. Yanımızdan sürekli tanklar manklar geçip duruyor. Heh, şuradan içeri döndüm mü az ileriden sağa kaptırdım mı oradan bir de bir sola döndüm mü hemen firmadayız arkadaşlar. Bir şey kalmadı. Zaten biraz hızlı gideceğim bak şimdi. Dedenin viraj performansını ölçüyoruz arkadaşlar. İnşallah taklaya gelmeyiz. Yolumuz ölüm yolu, Allah'ım sen bizi koru diyoruz yine arkadaşlar. Dedemizin viraj performansı da bence oldukça başarılı. Ulan araba düz yolda bile gitmiyor. Neyi nasıl yükledik biz bu arabayı ya? Gavro yükler gibi yüklemişiz maşallah ya. Böyle de yüklenmez ki abi. Allah. Viraj performansı bence oldukça güzel bu arada. Büyük ihtimal gerçekte bu... Allah az daha devriliyorduk. Evet. Büyük ihtimal gerçekte bu hızları bu yükle yapsanız şu anda yedinci taklanızı atıyor olurdunuz diyecektim ki az daha ben de atıyordum arkadaşlar. Allah korudu. Gördüm gördüm. Aha karşıda firma karşıda. Patatesler soğanlar geldi reis. Arkadaşlar jetçiyiz biz, gözünüzü seveyim ya. Siz evinizde patates soğan yiyebilin diye. Biz bunu ölüm yollarında... Niye ben bu kadar yükseldim Tamam tamam, sakinim sakin, geldik arkadaşlar, geldik. Arkamızda da bu adam iki saattir geliyor ha, sesini duyuyorum. Büyük ihtimal bize çok kötü sözler sarf ediyordur arkamızdan şu an yavaş gittiğimiz için. Ama dedeminki en fazla bu kadar gidiyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Şuradan da şöyle sinyalimizi verip içeriye bir dalalım. Ah, Allah'ım şükürler olsun, şükürler olsun. Arkadaşlar çok güzel bir video oldu diyenler, videodan çıkmadan önce size zahmet bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. İlerleyen videolarda görmek istediğiniz araçları yine lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. Sakın okumuyorum zannetmeyin. Elimden geldiği kadar kalp bırakıyorum. Kalp bırakmazsam Aykut Reis niye kalp bırakmadın diye yazın arkadaşlar yorumlara. Bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Esen kalın arkadaşlar. Hadi eyvallah.